Merhaba kuzucuklar. Bu videonun konusu çok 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 kolay bir konu. Kenar sayılarına göre isimlendirilen şekiller. Zaten konumuzun adı üstünde. Ne diyor? Kenar sayılarına göre isimlendirilen şekiller. Yani kaç kenarı varsa aslında ona göre isimlendirdiğimiz şekiller. Önce dörtgene bakalım. Dörtgen ne diyor? Dört kenarı ve dört köşesi olan kapalı şekillerdir. Kapalı şekil ne demek? Her tarafı birleşmiş olan şekil demek kapalı şekil. Eğer şeklimiz açık kalırsa demek ki olmuyor. Zaten açık kalırsa onun adı da açık şekil olmuş oluyor. Şu kenarda onu da göstereyim. Bu arada ek bilgi olarak. Diyelim ki çizdik ve şöyle devam edeyim. Bir kenarı açık kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de şöyle çizeyim. yedi. Bir kenarı ne oldu? Açık kaldı. Bunun adı hem açık şekil olmuş oluyor, hem de biz buna e, sonu gen ile biten bir şekil ismi verebilmiş olamıyoruz. Sadece açık şekil demiş oluyoruz. O yüzden burada kapalı şekil olması önemli. Her yeri birleştiyse, dışarı çıkabilecek bir şey yoksa buna biz kapalı şekil diyoruz. Bakın buradan mesela buraya bir e, misket koyduğunuzu düşünün. Burada bir açık kapı var değil mi? Buradan hop kaçabilir o. O yüzden bu açık şekil oluyor. Bunlar da kapalı şekiller. Etrafı tamamen kapanmış olan şekillere de kapalı şekiller deniyoruz. Şimdi bakalım bu dörtgenmiş. Nereden anladık? bir, iki, üç, dört kenarı var ve dört de köşesi olsun diyor. bir, iki, üç, dört de köşesi var. O zaman bunun adı dörtgenmiş. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört köşesi var. bir, iki, üç, dört de kenarı var. O yüzden kenar sayısına göre isimlendirilen dediğine göre dört kenarı olduğuna göre dörtgen olmuş oluyor. Bir sonraki şeklimiz beşgen. Beşgen, bak adı üzerinde beşgen dediğimize göre demek ki beş kenarı ve beş köşesi olması gerekiyor. Yine kapalı şekilde olması gerekiyor tabii ki. Beşgen iki türlü çizebiliyoruz. Bir, bizim resim dersinde çizdiğimiz eve benzeyen bir şekil. bir, iki, üç, dört, beş kenarı var.
Ve bir, iki, üç, dört, beş de köşesi var. Bir bu şekilde çizilebiliyor. Bir de bu şekilde çizilebiliyor beşgenler. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Kenar bir, iki, üç, dört, beş de köşesi var. Bu şekilde de çizdim. Aslında bu iki şekil aynı. Sadece yan çevrilmiş hali oluyor. Beş kenarı ve beş köşesi varsa bu kapalı şeklin adı beşgen olmuş oluyor. Çünkü adını nereden alıyor demiştik? Kenar sayısından alıyor demiştik. Altıgen. Hop, adı üstünde altıgen. Size bir altıgen çizin derse ne yapmanız gerekiyor? Kaç kenarı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor? Altı kenarı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü adı üstünde altıgen. Altı kenarı ve altı köşesi olması gerekiyormuş. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenar. bir, iki, üç, dört, beş, altı da köşesi var. O yüzden adı altıgen. Şimdi hemen sekizgene geçtik. Acaba neden yedigen yok? Hop, baştaki örneğimize dönelim. Çünkü yedigen olduğu zaman ne olmuyor? Kapalı şekil olmuyor. O yüzden sekizgene geçtik. Sekizgen. Adı yine üstünde sekizgen. Yani sekiz kenarı ve sekiz köşesi olan kapalı şekiller. Köşeleri burada görüyoruz zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz köşe. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz de kenarı var gördüğünüz gibi. Hepsi ne yapıyor? Kenar ve köşe sayısına göre isimlendirilmiş oluyor. Bu konu da burada bitiyor. Bu kadarcık. Kopkolaydı. Görüşürüz. Hoşça kalın.